Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Bir pazar günü şu anda işe gidiyorum. Bu Pedicab serisi videosunda da söylemiştim. Cumartesi ve pazar günleri demiştim. Otoyollarda demiştim, acayip bir trafik oluyor. Hafta içinden daha yoğun hatta. Ama Manhattan'ın içine giriyorsunuz. Şehir, caddeler bomboş. Ben 6 senedir buradayım. Ben onu çözemedim. Niye öyle oluyor? Hafta içi de yoğun oluyor ama hafta içi en azından belli bir saati var. O saatlerde yoğunluk oluyor ve Manhattan'ın içine girdiğiniz zaman da o yoğunluğu şehrin içindeki o caddelerde de hissediyorsunuz. Ama hafta sonu işte cumartesi ve pazar onu hissedemiyorsunuz eğer herhangi bir cadde kapanmamışsa, kapalı değilse, ki dün 8. cadde kapalıydı, söylemiştim size. Şimdi bakınız, bu trafik Manhattan'a kadar gidiyor arkadaşlar. Daha 20 yarım saatlik yolumuz var. Teker patlatma sebeplerimden biri de bu emniyet şeridini fazla kullanmam. Gördüğünüz gibi çok fazla rağbet olmadığı için bu şeride çok fazla rağbet yok. Millet hep kullanmıyor. Keşke kullansa. Niye keşke <laughs> kullansa? Çünkü çok pislik birikiyor o şehirde. O şeritte, emniyet şeridinde. Çok pislik biriktiği için de o pisliklerden illaki benim tekere zarar veren, tekeri patlatan oluyor. Ben bir arka tekeri bitirene kadar en az 10 kere patlatıyorum arkadaşlar. 10. Yani yanlış duymadınız. Bir sezonda benim minimum 10 tane teker patlama vakam vardır. Baya böyle büyük delik yani. Fitillerle idare ediyoruz. Şu anda 3 tane mi ne fitil var zaten. Bir tane de iç yama var. İç yama, fitil. Onlarla ayakta durmaya çalışıyoruz. Onun bir çaresi var aslında, YouTube'da gördüm. Adama ulaştım. Şunu da geçeyim. Bakınız şurayı görüyor musunuz? Buradaki ana şey görünüyor mu? Baya böyle kum, çakıl, çivi, vida hepsi emniyet şeridinde. Ama ben akıllanmıyorum. Oradan gitmeye devam ediyorum. Hop.
Pedicab videolarına, Pedicab serisi videolarına bayağı bir demeyeyim de birazcık ilgi var işte. Sağ olun, var olun. Bütün olumlu olumsuz eleştiri yapabilirsiniz. Alınmaca gücenmece yok. Yani sadece küfür ve hakaret etmeyin. Daha henüz bir olumsuz bir eleştiri almadım ama alırsam değerlendireceğim. Hepinizin yorumu değerli. Amacım büyük büyük kanal yolunda ilerlemek değil. Ticari bir amacım yok. Amacım tamamen sizleri bilgilendirmek. Çünkü buraya gelen genç nesile faydalı olabilmek, yardımcı olabilmek. Herkesin, takdir edersiniz ki herkese tek tek cevap vermek yerine, herkese Facebook'tan özelden konuşup herkesin sorularını cevap vermek yerine, hani dedim ben niye dedim bu şekilde bir video çekmiyorum ki? Yani GoPro var, mikrofon var. Hani herkes soruyor abi nasıl oluyor iş, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Yani dediğim gibi gören de çok böyle ciddi bir iş yapıyoruz zannedecek. Maalesef herkesin sorularını tek tek, yani aynı sorulara tek tek cevap veremiyorum. Artık hani bayıyor bir yerden sonra. Ben de dedim ki ya en güzel dedim ben dedim bir video çekeyim. Bu işle ilgili soru soranlara o videonun linkini atayım. Çünkü bir taraftan da kiralama işi de yapıyorum. Her kiralayan genelde yeni yeni adamlar geliyor işte. Özellikle Türkse yeni gelen, beni pek Türk bulmuyor ama yabancılar buluyor. Onlar gene gidiyor kendi ülkesinden olan arkadaşlarından yardım istiyor. Çünkü dilimiz aynı değil. Ama özellikle Türkse bayağı bir böyle şeye düşüyor yani. Ve sudan çıkmış <laughs> balığa dönüyor burada. Korkuyor açıkçası para yapamayacağız diye. Korkacak bir şey yok. Korkacak hiçbir şey yok. O videoda gördüklerinizin hepsi gerçek. Hiç en ufak bir abartı yok. Burada aç kalmazsınız arkadaşlar. O yüzden çok fazla korkmayın. Kendinize güvenin.
Tabii ki sorun, sormakta sıkıntı yok. Ama hani dediğim gibi çok adam geldiği için ya herkesin sorularını böyle tek tek cevaplama şeyimiz olmuyor, enerjimiz olmuyor artık. Hani bıkıyoruz hep aynı soruların gelmesinden. O yüzden böyle bir video, böyle bir seri yapma istedim. Böyle bir seri yapmaya karar verdim. Ki beni işte internetten bulan genç arkadaşlara göstermek için tek tek soruları cevaplamak yerine al abi vaktin oldukça bu serileri, bu pedicab serisini part part izle diyeceğim artık. Orada birçok soruya cevap vermişimdir umarım. Eğer hala sorunuz varsa mutlaka yorum olarak yazın. O yorumları cevaplamaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Cevaplıyorum da zaten, öyle hani binlerce yorum gelmediği için cevaplıyorum. O yüzden sorularınızı yorum olarak yazarsanız hem benim için hem herkes için daha faydalı olur. Orada zaten videoyu izleyen adam yorumlara da mutlaka bir bakıyor. Yorumlara bakıp millet ne sormuş, ne cevap almış, ona bakıyor millet. Abi kafaya takman daha güzeldi demişler kamerayı. Abisi kafada olunca da herkesin böyle dikkatini çekiyor yani. Böyle kimle göz göze gelsem böyle bir kafaya bakıyor, kafadaki ne diye ya da bu adam niye çekim yapıyor diye. Ama göğüste bilmiyorum, fark ettiyseniz hiç kimsenin dikkatini çekmiyor. Göğüste sanki böyle birazcık daha gizli kamera gibi. Birkaç pedikepçinin dikkatini çekti sadece. Ama kafada olunca herkesin dikkatini çekiyor. Böyle herkesin dikkatini de çekmek istemiyorum. Millet bilmesin. Doğal görünsün. Her şey gerçekçi görünsün. Kafaya dediğim gibi takmamın sebebi kafa hareketlerini görün. Birazcık daha net göründü. Bundan sonra mümkünse göğüse takıp devam edeceğim. Eğer yoğun talep olursa bir seri daha çekebilirim. O seri belki akşam olur. Akşam şovlarını çekebilirim. Gündüz şovunu çektik. Gündüz Rush Hour'ı çektik. Bu Sony'nin mikrofonu nispeten biraz daha beğendim. Bir de Sony'nin başka bir mikrofon denedim.
Biraz daha iyi gibi geliyor sanki ses. Biraz daha böyle stereo geliyor. Öteki mikrofon böyle bir cazır cuzur ediyordu. Bugün de gündüz şovu var. Demiştim pazar günleri genelde 5.30. 4.30'da 1-2 tane var. Çok fazla yok 4.30'da. Ona şimdi yetişmeye çalışacağım. Bakalım yetişebileceğiz mi? Muhtemelen yetişemeyeceğim de. Burada çok fazla kasmanın bir anlamı yok. Hop. 5.30'u her türlü yakalayacağım da 4.30'u şimdi bakalım yakalayabilecek miyim? 1-2 tane var zaten, çok fazla yok. Fazla bir ümit de beklememek lazım. Dünkü şovda ne oldu gördünüz. 3-4 kişi alıyor bazen. Bazen böyle orada böyle yetim gibi kalıyorsunuz. Gözü yaşlı. Ulan diyorsun şimdi acaba sokaktan denk gelir mi gelmez mi? Ama şu an gerçekten sezonun en ölü zamanındayız. Önümüzdeki bu yarın değil yani. Yarınki pazartesi değil, bir sonraki pazartesi. Eylül 5 oluyor. Labor Day, yani işçi bayramı. O hafta sonu komple millet tatile kaçıyor. Birçok yer kapalı oluyor pazartesi günü. O günden sonra okullar açılacak. Bakınız bu soldan gidersek paralı yol 3 dolar 25 sent. Tünelden direkt bağlanıyor. Cumartesi günü yine bu saatlerde geçerken buradan tünele kadar komple trafik vardı. Çekimde değildim tabii ki. Kamera kafamdaydı ama çekim yapmıyordum o ara. Bekle. Şuradan kestirme gidiyorum ama şuradan döneriz herhalde. Hop. Bakın size burada bir şey göstereceğim. Burada bazen işte yollarda ölenler oluyor ve oraya çiçek biçek falan koyuyorlar. Bakınız. Burada birileri bir şeyler koymuş. Burada biri ölmüş anladığım kadarıyla. Ya yaya olarak karşıdan karşıya geçerken ya da arabayla kaza yapıp ölmüş. İlk defa bu kadar abartılı bir şey görüyorum. Normalde çiçek biçek falan koyuyorlar.
Aynı şekilde motosikletle ölenlerin de böyle temsili olarak kask koyuyorlar. Bir yer var mesela, çocuk bisikletle hızını alamamış yokuş aşağı giderken. Fren tutmayınca sanırım arabanın altına girmiş. Oraya da bir çocuğun bisikletini var, artık temsili bir bisiklet koyup kitlemişler. Burada bisikletle biri öldü diye. Anmak için güzel. Bir taraftan da insanları da uyarıyor anladığım kadarıyla. Hani bakın burada kazadan biri gitti. Haberiniz olsun yani, ona göre buralardan geçerken birazcık daha dikkatli olun. Mesajı var galiba anladığım kadarıyla. Türkiye'de de böyle olsa keşke. Hani orada biri vefat ettiği zaman oraya böyle temsili bir şeyler konsa. Belki de vardır, benim haberim yoktur. Varsa söyleyin, yorumlara yazın. Ölümümüz kazadan olmasın arkadaşlar. Öyle bir sürelim ki karşı tarafın da hatasını telafi edebilecek şekilde sürmemiz lazım. Özellikle uyanık bir motorcunun kaçamayacağı bir kaza yoktur diye düşünüyorum ben. Bu benim düşüncem. Siz başka düşünüyor olabilirsiniz. Şöyle hop. Bakınız benim motor sürüşüm var videolarda. Ve o konuya da bir değinmek istiyorum. Mesela özellikle Türkiye'de bir motorcu kaza yaptığı zaman ölümlü ya da yaralanmalı. Arkasından hep şunu duyuyoruz. Çok tecrübeliydi. Yani çok iyi, uzun zamanlar motor sürüyordu. Ya arkadaşlar, uzun süre motor süren adamın yani iyi sürdüğü anlamına gelmez ki bu. Ama çok iyi sürüyordu. Yani gördün mü? Yok. Ya videosu var mı? O da yok. Yani direkt fişliyorlar. Yani o yaptıysa hani kesin sen de yaparsın gibisinden. Benim videolar burada. Benim kanıtım var. Videolarımı izleyip de yüreği böyle ağzına gelen var mı? Eyvah, orada kesin çarpıyordu, kesin şeyin altına giriyordu, zar zor kurtardı diyeceğiniz bir video var mı? Şimdi bakın, şehir içine de gireceğim. Tabi bugün pazar, dediğim gibi çok fazla bir trafik olmayacak. Hafta içi Hafta içi şehir içinde de videom var kalabalık olduğu zamanlar. Burada da kapı açılması var. Böyle gördüm yani, bisikletli falan girdi böyle kapıya. Ya da şu taksicilerin müşterileri çok umursamaz oluyor bazen. Kapıyı böyle laps diye bir açıyor. Araba böyle kapıyı alıp götürüyor. Tabii taksiciye giriyor onun masrafı da. Onun sorumlusu da taksici oluyor. Müşteriye burada hiçbir şey yapamıyorlar. Niye kapıyı öyle açtın diye. Benim eski taksi yaparken kilit bendeydi. Şu arabalardan kiralıyordum, şu büyük. Kapı kilit olayı benim elimdeydi ve ben müşterileri indirirken mutlaka sağ sol arka bütün aynaları kontrol edip kilidi öyle açıyordum ve inin diyordum. Ben o kontrolü yapıyorum. Ama yapmayan şoförler var. Böyle laps diye açıyor kapıyı. Ama şimdi o öyle açıyor diye ya bizim de ölmemiz gerekmiyor değil mi? Ha? Gerekiyor mu? O bir yani ya bana saçma geliyor, kusura bakmayın ama yani bir kapı açıldı diye nasıl ölebiliyorsun ya? Adam sanki hani otobanda kapıyı açmışmış gibi. Ulan kapı zaten açılacak yer belli yani, şehir içi. Ya en kötü bir şöyle bir çarpar, tamam çarpıp düşmeyesini anlarım da ölüm nedir ya? Nasıl ölebiliyorsun yani? Nasıl beceriyorsun onu? Yani o yüzden eğitime gidin, eğitime gidiyor diyorlar ya, eğitimlerde mutlaka şu kapı açılmasıyla ilgili bir uyarıyorlardır yani. Ona göre gideceksin arkadaşım yani, ona göre geçeceksin aralardan. Fazla böyle hız yapmayacaksın. Hani kapı açıldığı zaman senin kurtarabiliyor olman lazım. Bir keresinde şey oldu bana. Motosiklette olmadı da, ya motosiklette de tabii kapı açılma oldu. Ben böyle zınk diye duruyorum. Anlıyorum çünkü o kapı açılacak yani. Böyle at gözlüğüyle gitmiyorsun. Pedicab'de şey oldu, böyle duruyordum. Bir ses böyle güm. Ne oluyor lan? Arkaya bir baktım. Kapıyı direkt benim bike'a vurdu. Yani sabit duruyoruz ha. Ben bir yere gitmiyorum yani. Ben böyle sabitim. Taksi de sabit. Tabii arkamdaki taksi